Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alican ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte takipçilerimle, benimle yıllardır, aylardır, günlerdir, saatlerdir oyuna girmeyi bekleyip sonunda benimle kavuşanlar tekrardan burada arkadaşlar. Yani kısaca e, hayallerinizi gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Tabi arkadaşlar bunların nereden haberi oldu? Benim oda kurduğumdan, Instagram'dan değil arkadaşlar. Çünkü Instagram'dan hepinize yetişemiyorum. Topluluk kısmına e, lütfen ilgilensin, yani baksın benimle oyuna girip videoda gözükmek isteyenler topluluk kısmında e, bunları gösteriyorum, hani haberdar ediyorum sizi bir saat öncesinden, hatta bir gün öncesinden haberdar, haberdar etmeye çalışacağım. Şu anda zaten ekranda topluluk kısmından nasıl haberdar olacağınızı gösteriyorum, yani topluluk kısmına nasıl gideceğinizi gösteriyorum. Lütfen adımları uygulayın. Ya adımları uygulanacak bir şey yok gerçi. Ee, kanalıma giriyorsunuz, oradan hemen topluluk kısmı zaten gözüküyor. Evet. Bugünkü arkadaşlar takipçilerim ve sizlerin konusu offroad arkadaşlar. Bu arabalarla bakın gördüğünüz gibi takipçilerim hepsi B M W almış. Kimisi M üç, kimisi M dört, kimisi M beş F doksan. Farklı farklı B M W modelleri var. Bugün arkadaşlar offroad yapacağız. Ben de yine Mustang tabii ki de vazgeçemediğim arabam. Bakalım başımıza neler gelecek. Haydi yavaştan gidelim. Evet şimdi şöyle şöyle. Evet, gazı fazla vermemek lazım arkadaşlar. Yoksa patinaj çeker. Gerçi benimki her türlü patinaj çekiyor. Klasik çünkü tipik bir muscle car olduğu için. Bu arada arkadaşlar buradan önemli bir duyuru yapayım. Yakında facecam'li kaliteli videolar gelecek arkadaşlar. Ee, evet gelecek. Gelmeyecek dediysem affola, yanlış söyledim. Gelecek arkadaşlar. Yakında artık facecam videolar gelecek. Ee, yani çoğu car parking kanalında yok sanırım. Bu bir ilk olacak. Ee, gerçekten hani kaliteli bir facecam olacak. Merak etmeyin arkadaşlar. Hani Mobizen'in kendi kamerasından yapmayacağım tabii ki de bu işlemi. Hani bunu uzun bir süredir bekliyordum aslında. Yani bu facecam videoda sizin aslında desteklerinizle oldu. Hani sizin abonelerinizle, izlenmeleriniz oldu ee, diyebilirim arkadaşlar. O yüzden lütfen desteğinizi kesmeyin. Daha kaliteli videolar gelecek. Evet, buraya çıktık şu anda abi. Buraya böyle hatta ufak da bir yanlayalım. Çok ufak ama. Yani fazla değil, ufak. Şöyle. Şöyle abi. Evet. Evet. Ama abi bozma. Güzel, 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 güzel. Evet, gerçekten ufak arkadaşlar. Kesinlikle gözünüzde büyütmenizi istemiyorum bu yanlamayı. Çünkü aynısını yapmanız mümkün. Bu arada arkadaşlar arabam, e, stok ayar. Yani hiçbir şekilde hani orijinalinden bir ayar yok. Sadece işte motor falan güçlendirdim. Hani o ayar var. Motoru güçlendirme ayarı. Onun dışında hiçbir ayar yok. Ya zaten çok böyle profesyonel drift çekmiyorum.
Hani ama kullandığım arabalar drift çekmeyi seviyorum abi. Hatta gördüğünüz gibi artık açıyı falan genişletiyorum. Evet, buraya çıkmayı başardık. Bu arada diğer elemanlar nerede? Ha, birisi geliyor. Diğeri de jip alıp geleceğim demişti. Okey, şu sarı, sarılı B M W de gelsin, sonra başka offroad yapacağız abi. Çünkü bu haritanın farklı farklı, e, offroad bölgeleri var. Mesela şimdi burayı yaptık arkadaşlar. Buradan dümdüz gidip, e, şuradaki, bakın şu bölgeyi görüyor musunuz? O bölgeye gideceğiz arkadaşlar. Oradan geleceğiz buradan aşağıya. Buradan da gelip şu son offroad bölgesini yapacağız arkadaşlar. Yani bakalım başarabilecek miyiz gerçekten. Ee, inşallah başarılı oluruz abi. Devam için tabii ki de beğenmeyi unutmayın. Yani offroad videoları da gelebilir. Bu arada şeyde gelecek, e, C, soru cevap. Hani car parking bilgi yarışması kim beş yüz K ister. E, o da harbiden güzel bir seri oldu. O da gelecek yani. Abi araba bak, benlik bir şey yok arkadaşlar. Araba güzel yanlıyor. Yani yapacak bir şey yok. Araba güzel yanlıyor abi. Bize de yanlatmak düşer. Oğlum sen nereye geldin buraya? Hop. Baksana abi, arabanın yani güzelliğine bak. Hey be, güzel. Evet, sonunda benzini bitirdik. Dur, şu yanıma gelecek herhalde. Evet, o zaman hiç vakit kaybetmeden diğer bölgeye gidelim. Atla oğlum yanıma. Yanıma atlamıyor mu? Tamam abi, gidelim. Aha, benzin bitti. Hiç sorun değil. Paramız, yani param çok az biliyorum. Lütfen o yüzden para atmayın. Hadi gidelim abi. Ya Allah bismillah diyorum ve gidiyorum. Abi oraya nasıl takılıyor ya? Çok ilginç şeyler oluyor şu anda. Oh, oh, oh. Oh. Tamam. Ya arabanın altı işte biraz sürtüyor. Buralarda sıkıntı abi. Buralarda sıkıntı. Ama çıkıyor. Yani çıkmasında bir, e, problem yok. İşte inerken böyle bir haritayı görmeme sorunu var. Haritayı niye göremiyorum? Evet, şimdi buradan, buradan düz gideceğiz abi. Buradan düz gideceğiz. Tamam, bas abi. Evet. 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 Buradan şimdi bir de buradan şöyle çıkacağız. Oo, oo, oo. Sakin, sakin.
Hadi abi yaparsın. Yaparsın oğlum. Sen neleri yapamadın be Mustang. Mustang senin adın yeter be kardeşim benim. İşte bu. Evet arkadaşlar, buraya çıkmayı da başardık. Ya offroad yapmak tabii çıkmak zor değil de yine de yani biraz tecrübe istiyor arkadaşlar. Biraz tecrübe istiyor, kabul etmek lazım. Gerçekten offroad yapmak eğlenceli abi. Video selam. Oğlum her videoda denk geliyorsun ama bak bu kardeşimiz masum. Yani bu kardeşimiz abi ben hiçbir şekilde e, para hurda çalmam, sadece seni sevdiğimden ismini Future Pilot yaptım diyenlerden. Ee, ya böylelerine sözüm yok. Böylelerine sözüm yok arkadaşlar. Yani bir şey çalıp çalmadı, yani bir şey çalıp ne derler? Bir şey çalıp çırpmadığınız sürece hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. İşte yok krom araba, yok para isteme, yok arkadaşlık isteme falan, bunlar zaten böyle bir isteme olursa direkt anlayın ki sahte arkadaşlar. Abi canlı yayın başladı mı? Oğlum canlı yayın yok ki. Neyse arkadaşlar, burayı da yaptık. Artık sıra geldi son offroad bölgesine. Bakalım buraya giderken başımıza ne gelecek. Gerçekten en zor offroad bölgesi. Ee, biraz zorlanabiliriz ama biz bunu başarırız abi. F P ailesi olarak on sekiz buçuk K olmuşuz. Bunu mu başaramayacağız? Bu arada arkadaşlar şunu bir düz hesap yirmi K yapalım lütfen. Hani her videoda söylüyoruz. Ee, izleyip de abone olmayanlar yapmayın gençler. Yani gerçekten yapacağınız bir tuşa basmak hani sizin için böyle çok önemli bir iş değil ama bizim için önemli arkadaşlar. Hani bunu tüm Car Parking kanallarına, kanallarını izleyip de abone olmayanlar için söylüyorum. Abi bak ortada bir emek var, bir şey var. Yani beğenip like at, yani beğenip abone ol ki bizim de moralimiz, motivasyonumuz yüksek olsun. Daha fazla video gelsin. Sonra diyorsunuz ki abi Car Parking niye çekmiyorsun, abi bıraktın mı falan filan. Yani bırakma tabii şu anda yok artık ama, e, lütfen biraz, e, yani başta ben olmak üzere diğer Car Parking kanallarında böyle beğenilerini eksik etmeyin. E, yani her ne kadar böyle sektörde <laughs> rakip gibi görünsek de aslında çoğusuyla tanışmışlığımız var. Gayet de arkadaşız. E, hepsine de buradan selamlar diliyorum. Eğer hem Car Parking kanalı olup hem beni izleyen varsa. Evet. Şimdi arkadaşlar buradan ne- Allah geç dur, yolu geçtik, yolu geçtik. Dur abi dur dur dur. Hop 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 hemşerim hemşerim hop. Ya abi ne yapıyorsun ya? Hop ya baksana araba asfaltta bile kayıyor abi. Araba asfaltta bile kayınca, e, zaten yanlamamak elde olmuyor.
Evet. Buradan şöyle yaptık mı? Tamam, ben o zaman girişte bekleyeyim abi. Bunlar gelsin. Şöyle bekliyorum. Bak bak bak, tam şöyle. Evet. Oha, adam Murat yüz otuz bir ile gelmiş ya. Abi özgüvene bakar mısın? Murat yüz otuz bir ile yanlamaya gelmiş. Hem de arka tek, yani arkası inik, önü yüksek. İlginç. Evet. Bekliyoruz arkadaşlar. Bu arada arabamı beğendiyseniz yorumlara yazın. Ee, beğenen olmuş bu arada. Hani yorumlardan baktım, abi çok beğendim diyenleriniz var. Teşekkür ederim ya. Yakışıyor arkadaşlar. Yakışıyor yani Mustang. Ee, o bu bence gerçekten. Bu arada Instagram videonun başına koydum Future Pilot arkadaşlar. Onu da eklemeyi unutmayın. Hoş geldin kardeşim. Evet, e, yeni gelenlere de söyleyeyim bu arada. Bu videonun konusu offroad yapmak arkadaşlar. Lütfen arabanızı değiştirmeyin. Biz bunu yaparız. Biz F P ailesi olarak bu offroad'u yapabiliriz arkadaşlar bu arabalarla. Güvenin sadece. Sadece güvenin. Diyorum ve tamam. Evet, herkes geldi arkadaşlar. Son offroad bölgesi için herkes toplandı. yedi kişi olduk abi. Sahte futur yok bir tek sanırım. Neyse abi, o zaman evet. Yavaştan gidelim. Yavaştan gidelim. Abi hadi ilerleyeceksen ilerle. M üç kardeş. Ya M üç kardeş ilerlemiyorsun ama ilerlemiş gibi yapıyorsun. Al işte bak, sonra Futur abi patinaj çekiyor. Adam artık arabadan indi. Abi benim araba niye patinaj çekiyor? Ya sanırım en son ben gideceğim abi. Ya şöyle kamerayı bir düzleyeyim. Tamam, şöyle gidelim abi. Tamam. Şöyle gidelim abi. Şuraya bir atlatalım. Evet, buraya atlattık. Buraya atlattık abi. Şöyle arkamıza da bakalım. Evet, arkada tabii bir takım karışıklıklar var. Ee, arka gelemiyorum abi şu an. Hop. Abi keşke arkadan vursaydın öyle yapacağına. Hadi abi. Hadi abi. Çıkarsın. Ah be. Yapma be Mustang. Dur bakalım. Dur, biz buraya çıkarız abi. Gazı en az ver. Gazı en az ver. Patinaj çekmesin fazla. Evet. İşte bu. İşte bu. Hadi.
Abi birisi bana böyle yandan vursa olmaz mı? Tamam tamam evet. Vallahi yaptım. Vallahi yaptım. Abi X altı ne yapıyor? Araç çıkmıyor abi. Yok çıkıyor çıkıyor ya. O X altı gitti. Evet X altı gitti. Ee, abi yol tehlikeli. Yol tehlikeli. Şöyle geriden geleceğim abi. Dur. Offroad yapmak kolay değil. Her şeyi hesap etmeniz lazım. Geriden gelip hızlanmanız lazım. Dur X altıya şöyle yol verelim. Tamam X altıya yolumuzu verdik. Tamam. Evet. Hazır mısınız arkadaşlar? Hadi bakalım. Mustang ve F P'nin gücü adına artık... Ya oğlum şu kamera niye böyle disco moduna giriyor ya? Tamam hadi bakalım. Abi yol açın, yol açın. Yol açın, yol açın. Oha oha X altıya bak. Abi X altı neler yaptı öyle? X altı bayağı taklamakla attı. Evet arkadaşlar burayı da geçtik. Burayı da geçtik. Son offroad bölgesi gerçekten zor. Farkındayım. Ama bittim abi. Ve arkadaşlar, ve arkadaşlar, ve arkadaşlar. Dur, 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 dur. <sighs> Bir şey diyeceğim. Arabanın bir tekeri havada şu an. Abi dur. Abi dur. Dur. Şimdi bir dakika. Bir dakika. Abi hayır, abi hayır. Abi hayır. Abi hayır ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Ya arkadaşlar ben bir dakika. Abi hayır gitme dur. Bir yere gitme, bir yere gitme. Dur abi. Haydi oğlum. Ya güncellemeyle beraber arabayı itemiyor muyuz? Arkadaşlar ne yapacağım ben şimdi? Yok abi tekrar çıkacağız. Yapacak bir şey yok. Evet tekrar çıkacağız. Allah da bizim cezamızı vermesin ya. Şuna bak ya. Ya sen niye gaza gelip gazı köklüyorsun ki ya? Neyse arkadaşlar. Pes etmek yok. Pes etmek yok. Biz bu offroad yapacağız. Dur şunu e, takipçilerime de söyleyeyim. Yukarıda bekleyin. Tamam. Evet arkadaşlar biz bunu başarabiliriz. Hiç zor bir şey değil. Offroad yapmak dünyanın en kolay şeyi. Hiç e, sıkıntı etmeyin abi. Bakın böyle geliyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Abi bunlar niye hala burada? Gençler ben yaptım, çıktım, düştüm. Siz hala... Evet dur abi sakin. Sakin, sakin tamam. Evet. Aferin oğluma. Oğluma aferin.
Oğluma aferin. Oğluma dur. Şimdi oğlum şımarma. Oğlum şım... Eyvah. Heh. Tamam. Aynen. Abi Mustang'le offroad yapmak gerçekten zormuş bu arada. Ee, eğer imkanınız varsa başka arabaya deneyin. Dedim ve bitirdim abi. Evet, şükürler olsun. Şükürler olsun abi. Dur yine düşmeyelim. Evet. Evet arkadaşlar. Sonunda başardık. Aha bu yollardan böylesine geldik. Böylesine geçtik. Bakın. Hala gördüğünüz gibi gelmeye çalışanlar var. Aha Fer- helal olsun bak. Ferrari gelmiş abi. Gel abi sen de yanıma park et. Çınar Pro. Bak adamın bir de motoru bozuk yani. Düşün abi. Millet nelere rağmen geliyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten benim için zor ama bir yandan da güzel video oldu. Ee, serinin devamı için tabii ki de ne yapmanız gerektiğinizi biliyorsunuz. Beğenmeyi unutmayın. Ve tabii ki de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben Future Pilot. Takipte kalın. Facecam videolar yakında gelecek.